Now we do it all the talk. I ain't playing anymore. You heard me when I said before. You better put it da da down, da da down. Let me say, you the one I like, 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 like. Come on, put your body on, right, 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 right. Keep it up all night, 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 night. Don't let me down, da da down. All night, give me mad love. All night, give me mad love. All night, give me mad love. Yeah, don't let me down, da da down. All night, give me mad love. All night, give me mad love. All night, give me mad love. Yeah, don't let me down, da da down. You come over, we can chill. Tell each other how we feel. But baby, know I love the thrill. When you put it da da down.
Hepinize selam Vanessa'larım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Toca Vanessa. Bugünkü videomuzun konusu ev turu. Evet, videomuza geçelim. Burası kankamın evi. Çok iyi. Hep pembe rengi çok sevdiği için pembe her şeyi yapmış. Bakın gördüğünüz üzere. Kankamın adı Rose. Yani Toca Rose. Neyse. Kanalına abone olabilirsiniz. Yorumlarda da görebilirsiniz kanalını. Her neyse, videomuza geçelim. Burası böyle bir giriş. Böyle burada zil var, kameralar var. Böyle şurada. Neyse, şurası böyle buradan geliyorsun, kapı işte, merdivenden geliyorsun. Burada bir tane çok tatlı bir çiçek var şöyle. Şurada böyle çiçek var. Böyle posta falan var. Çok güzel oldu bence burası. Her neyse, içeriye girelim. Burada böyle gördüğünüz üzere içeri girdiğimiz gibi böyle bir çiçek var burada. Tövbe tövbe, neyse. Arkadaki seslere takılmayın. Böyle burada çantalar falan var. Görüyorsunuz zaten. Burada bir tane çiçek var. Burada bunun adını bilmiyorum tam olarak. Burada da böyle kalpli dünyalı bir mum var. Perdeyi açtığımız gibi camın önünde de bir tane böyle demlik var. Demliğin içinde çiçek var. Üstte de mor çiçek var. Burada gece lambası var. Burada da köpeğimin yani neydi köpeğimin adı? Köpeğin adını unuttum. Neyse, köpeğin adını daha koymadım. Galiba Karamel. Evet, köpeğin adı Karamel ya da çikolata da olabilir. Bilmiyorum, tam olarak koymadım. Lili de olabilir. Ama neyse, boş ver. Evet. Buradan sonra böyle banyoya gelelim. İlk önce banyoyu göstereyim. Banyo işte böyle çok küçük olduğu için şöyle bir şey koydum buraya. Buraya bir tane tuvalet. Tuvalet. El yıkama yeri. Şuraya çiçek koydum. Eşya alacağım buraya ama daha almadım. Neyse, buranın kapısını da kapatalım. Evet, şimdi burası var. Oturma odası köpeğimin sayesinde. Yastık yırtılmış. Bu yastık var burada koltuğun üstünde. Böyle güzel bir ayıcık var böyle burada da. Böyle de burada da küçük bir sehpa var. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfakta böyle bir kase var, siyah kase. Suluk. Köpeğimin maması var. Açalım bunu da yesin. Dolap var. Şöyle işte. Ay, şurayı açtım. İşte böyle dolabın içine hiçbir şey koymadım. Böyle işte mutfağımızda. Şimdi burası giyinme odası. Böyle Ritalı bir poster var burada. Para, cüzdan.
Telefon. Buraya hiçbir şey koymadım. Makyaj koyarım büyük ihtimalle oraya. Ama makyaj almadım şu ana kadar. Burada giysilerim var gördüğünüz üzere, zaten görüyorsunuz. Üstte de takılarım var. Toka falan, gözlük falan filan bir şeyler var. Neyse. Ay. İşte buraya geçelim. Burada da köpeğim var. Uyuyor şu an. Burası ders çalışma masam. Hem ders çalışma masam hem de video editleme masam. Çünkü burada şeyler yapıyorum. Üstte gördüğünüz üzere kameralar var zaten. Kulaklıklar falan var. Altta da kitaplar falan var. Hem ders çalışıyorum hem de edit falan yapıyorum. Çünkü bilgisayardan da ders oluyor falan. Bilgisayardan da yapıyorum yani. Ve kalem falan var. Burada işte burada da saat var. Böyle işte tripod. Şöyle gördüğünüz üzere. Burada da yatak var. Yatağın üstünde de bir tane çok güzel bir yastık var. Beyaz. Burada da köpeğimin yastığı var. Böyle arada bunun üstünde oturuyor. Burada da köpeğimin kırmızı tokası var. Bu da sarı tokası. Neyse bir şeye geçelim. Neydi buranın adı? Ha, balkon. Balkon mu teras mı ne? Bir şeye geçelim işte. Burada da köpeğim hava alması için böyle bir yastık koydum buraya. Şöyle burada kahve falan var. Kitap okuma yeri. Kitap okuyorsun böyle. Burada da şey var. Ne bu? Salıncak galiba. Salıncak oturacağı var. Böyle işte. Videom bu kadardı. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Videomu da beğenmişsinizdir tabii ki. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.